Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir istek şarkımız var. Azeri galiba. Seymur Memmedov, Ata Sensen Benim, öyle herhalde. Menim yazıyor. Onun analizini yapacağız. Akorlarını çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Umarım güzel olur. Zaman kaybetmeden açacağız şarkıyı bir.
Göz atarken mənə qol qanat verən, həyat eşqi bəxş edib murad verən, qədəmin mübarək qeybat verən, səni dindir də anam solum sağım, səni dindir də anam solum sağım. Ata sənsən mənim arxam dayağım, nə qədər qolumda qüvvət olsa da, yenə sənsən mənim arxam
Evet arkadaşlar, orijinal tonu Si minör ilk pozisyonda. İkinci akorumuz Mi minör. Fa majör akorumuz var arkadaşlar. Do majör akorumuz var. Re majör akorumuz var. Ve La minör akorumuz var arkadaşlar. Bu orijinal tonu. Ritim de şununla çalabilirsiniz. Şarkıyı bilmiyorum, o yüzden kusura bakmayın. Başka? Ritim nasıl? Bu orijinal tonu arkadaşlar. Şimdi biz bunu transpoz edelim. Hangi ton alsak? La minör yapalım. Tamam mı? Kapoyu da 2'ye takalım arkadaşlar. Açayım tekrar şarkıyı.
dayağım, canımda dizimdə
Bakın orijinal tonu gibi oldu ama akorlar değişti. Akorlar ne oldu? La minör, Re minör, Mi majör, yine Do majör akorumuz var. Ve La majör akorumuz ya da Si majör bemol. Şu. Pardon, Mi majör, Re minör.
Şu ritimle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu ritmin dersini yapmıştım ben. Eğer olmuyorsa hani hoşuna gitmese şununla da yapabilirsin. 2 dörtlük. 2 dörtlük ritim arkadaşlar bu da. Bu da vuruşlar şöyle. Yukarıdan yani A, Y kapatma. Bu da 2 dörtlük ritim arkadaşlar. Bakalım. Uyumuş mu şarkı?
Olsa da yenə də sənsiz bidir ey ayrılıq. Yenə də sənsiz bidir ey ayrılıq.
Solosunu da yani şarkıyı bilmiyorum o yüzden hani şimdi isteyen arkadaş biliyordur mutlaka. Solosunu da sol telinde, tamam mı? Yani çok yayılmana gerek yok. Yani la, si bemol yapıyorsun. Ya da ya la diyez olabilir. Tab olarak söyleyeceğim. Kapo taktıktan sonra 2, 3, 5, 7, 7, 9, 10 yapıyorsun sol telinde. Ama bir de kaposuz halini söyleyeyim perdeleri. Sol telinde dördüncü ama kapo takman lazım. Dördüncü perde, beşinci perde, yedinci perde, dokuzuncu perde, 11. perde, 12. perde. Nasıl? Böyle bir şey sanırım. Çünkü şarkıyı bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ritim bak bu daha uyuyor.
Olub örnək mənə bir sənətin, yetər əlbət mənə bu səltənəti.
La minör, Si majör bemol,
Sənin hər nəsihətin, hər məsləhətin, olub hər yerdə hidayət çırağım, olub hər yerdə hidayət.
Sol minör, Do majör, La minör, Do majör, La minör, Re minör,
Ata sənsən mənim arxam dayağım, bir qolumda qüvvət olsa da, yenə sənsən mənim arxam dayağım.
La minör, Re minör, Do majör, Si majör bemol,
Canımda taqət olsa da, yenə də
tekrar Do majör, Si majör bemol, Do majör, Sol minör.
yenə də sənsiz
Şimdi şarkıyı bilen arkadaşım saydığım akorları zaten Atam Sensin nakarat kısmından şarkıyı dediğim gibi sıralı akorları böylelikle rahatlıkla bulabilirsin. Şarkının ilk girişi nasıl oluyor ona bakalım. Solo uyuyor. Keşke şey yapsam hani biraz. Atam sen, ata sen, sen, Biraz uzun bir ders olacak ama. Şimdi şeye bakalım. Yani ilk bu giriş introsu da La minör, Re minör, Mi majör, tekrar La minöre dönüyor. Si majör bemol, La minör, do majör. Yani ilk girişteki intro akorları bunlar.
Göz atarkən mənə qol.
Heh, ilk girişte La minör, Si majör bemol, Do majör, tekrar La minör arkadaşlar. Umarım faydam dokunmuştur. Akorları bir yere not alın. Şarkıyı bilen arkadaş, yani şarkı isteyen arkadaşımız şarkı sözlerini indirip şarkı sözlerini yerleştir akorları. Öylelikle çalabilirsin. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.